Merhaba arkadaşlar, ben Rüştü Hoca. Müthiş bir videoyla karşınızdayım. Biliyorsunuz bir yandan MSÜ kampı videoları devam ediyor. Bir yandan da 2020 tayfa için konu anlatımları devam edecek. İnşallah bu ayın sonunda bitireceğiz demiştim. Sözümüzü yerine inşallah getirelim. Sözcükte anlamdayız arkadaşlar. Sözcükte anlamı bir iki video içerisinde aktaracağım. Bu birinci bölümümüz olacak. Neden hocam ikiye böleceğiz? Çünkü çok fazla konu var sözcükte anlamda. Gelin sözcükte anlamın konu kapsamına bir bakalım. Neler var, neler göreceğiz, değil mi? Gerçek anlam, yan anlam, mecaz anlam, terim anlam, eş anlam, zıt anlam, genel, özel anlam, yakın anlam, eş ses, eş sesli sözcük de diyebiliriz. Somut soyut anlam, nitel nicel anlam. Hani bu sayılabilir sayılamaz muhabbeti. Deyim aktarması, ad aktarması, yansıma, deyim atasözü, güzel adlandırma, dolaylama ve ikileme. Şimdi bunlar içerisinde gerçek yan mecaz terim büyük önem taşır. İkileme bir numaradır. Deyim bir numaradır. Bunlar çok büyük önem taşır. Haberiniz olsun. Her biri sorulabilir. Her biri gelebilir. Saygı duyuyoruz. Ama gelin isterseniz ilk bölümümüzde neler göreceğiz onu söyleyelim. Gerçek yan mecaz terim anlamı. İlk videoda her şeyi de öğreneceğiz. Çok da güzel bir taktik vereceğim. Müthiş bir kısa yol, harika bir taktik aktaracağım. Dikkat lütfen. Gerçek anlam. Hocam nedir gerçek anlam? Temel, ilk, başat anlamda denir. Uyuma lütfen. Temel anlam, ilk anlam, başat anlam gibi adlarla da anıyoruz bunu. Başat çok havalı değil mi Allah aşkına? Değil mi? Birçoğumuzun ilk defa duyduğunu düşündüğüm güzel bir sözcük. Bir sözcüğün akla ilk gelen anlamıdır. Bakın gerçek anlam gerçekte olan anlamında değil. Senin aklına ilk olarak neyi hatırlatıyor? Atıyorum kalem dediğim zaman, atıyorum masa dediğim zaman, sıra dediğim zaman. Bir sözcük aklınızda ilk olarak neyi canlandırıyorsa işte o zaman gerçek anlamda kullanılmış diyeceğiz. Mesela bardağın boş olduğunu görünce mutfağa gitti. Mesela boş kelimesi. Boş deyince aklınıza ne gelir hocam? Dolu olmayan değil mi? İçi boş olan, dolu olmayan. Evet, burada bardağın boş olması ifadesi dolu olmadığı anlamında. Yani ilk akla gelen şekliyle kullanılmış gerçek anlam. Ağzındaki yaralar onu çok üzmüştü diyor. Ağzı derken ağzındaki yara. Ha tamam işte bildiğin ağız. Yemek yediğin yer canım işte bildiğin hepimizin konuştuğumuz, yediğimiz içtiğimiz nokta. Yani hocam akla ilk gelen şekilde kullanılmış değil mi? Ağzındaki. Yol ağzı dememiş, şişenin ağzı dememiş, bildiğimiz insan ağzından bahsediyor. Bu da yine gerçek anlamda kullanılmış. Sinirlenince elini masaya vurdu diyor. Dikkat lütfen, sinirlenince elini masaya vurdu. Mesela vurmak kelimesini inceleyelim burada. Elini masaya vurmak, çarpmak değil mi? Ses getirmek, çarpmak. Evet, bildiğimiz anlamda kullanılmış. Doğal olarak hocam işte beni kalbimden vurdu gibi bir anlamda kullanılmamış. Akla ilk gelen şekliyle kullanılmış gerçek anlam. Gerçek anlam dediğimiz gibi ilk kez zihnimizde uyanan anlam. Bu kadar. Peki örnekler biter mi hocam? Rüştü Hoca'da örnek bitmez. Biliyorsunuz videoların en büyük avantajı bu.
Azıcık bir konu, sonrasında onlarca örnek değil mi? Böyle taktikle anlatıyoruz konuyu, sonrasında müthiş örnekler geliyor. Çocukla oynamak için oyuncaklarını topladı. Oynamak kelimesinin altını çizdiğimi düşünelim. Gerçek anlam mıdır burada? Evet. Çocukla oyun oynamak. Oynamak deyince aklımıza ne gelir? Oyun oynamak gelir nihayetinde ilk olarak. Bu da gerçek anlamda kullanılmış. Harikasın hocam. İnce bir tahta ile salıncak yapmıştı diyor. Burada ince kelimesinin altını çizeyim. Mesela bu çok ince bir davranış demiyor değil mi? İnce bir tahta, yani kalın olmayan. Evet, gerçek anlam. Şimdi kafalar bir yanmasın. Hocam ince deyince tahtanın inceliği mi aklımıza gelir ilk olarak? Hayır tabii ki bunu kastetmiyoruz. Tek başına inceliği bir düşün bakalım. Aklına ne gelir hocam? Kalın olmayan. Ha, bu cümlede de ince tahta derken kalın olmayan tahtayı kastetmiş. Onu söylüyoruz, olur mu? Lütfen dikkat. Şu incelik sende neyi hatırlatıyor? Dikkat. Çamaşırlar kuruyunca giymek istedi diyor. Çamaşırlar kuruyunca çamaşırları, elbiseleri giymek istedi. Kuruyunca ifadesi. Şimdi kuru iftiradaki kuru mu bu? Hayır canım, farklı şeyler bunlar. Islaklığın gitmesi değil mi? O zaman gerçek anlamda. Kısa bir testere ile ipi kesmek istedi diyor. Kısa bir testere ile ipi kesmek istedi. Değil mi? Konuyu bir anda kesti. Hayır, bunu kastetmiyor. Bildiğimiz koparmak, ikiye bölmek, üçe bölmek, neyse artık kesmekten bahsetmiş. Gerçek anlam. Sallanan köprü geçenleri korkutuyordu. Sallananı çizelim. Adam bayağı sallıyordu ifadesiyle aynı şey mi bu? Hayır tabii ki, köprünün gerçekten sallanması. Yani gerçek anlamda kullanılmış bir görüntü. Çok fayda sağlayacak bu anlatım size. İnşallah göreceksiniz. Müthiş taktik şimdi geliyor hocam. Bakın yan anlam var. Yıllardır bizi kandırdılar hocam. Ya bize masanın ayağı örneğini vermediler mi burada köprünün ayağında olacağı gibi? Allah aşkına. Şimdi biz hep bu örneklerle anlatmadık mı sizlere? Şu taktik hiç söylendi mi? Hayır. Ben sana söyleyeyim hocam. Yıllardır şişenin ağzı dedik. Yıllardır kapının kolu dedik biliyorsunuz. Kapının kolunun düşmanıyım ben. <laughs> Aman kaçırma hocam. Yani ya hep insan organlarıyla benzeştirme yoluyla bize yan anlamı anlattılar. Yanlış değildi ama çok basitti. Yani hocam gelin isterseniz sınavda nasıl yaparız yan anlamı ona bakalım. Şimdi yan anlamda gerçek anlamdan tamamen uzaklaşma yok. Şimdi birazdan mecazı göreceğiz. Orada tamamen uzaklaşma durumu var. Yan anlamda hayır. Bakın gerçek anlamda değil ve somut bir şey ifade ediyorsa yan anlam, soyut bir şey ifade ediyorsa mecaz anlamdır. Şimdi bir sözcüğe bakacaksınız. Gerçek anlam mı? Diyelim ki evet. Tamam, onu gerçek anlam olarak adlandırırsın. Bir sözcüğe baktın. Diyelim ki gerçek anlamda değil. Yan mecaz arada kalıyorsun. Cümleye bakıyorsun. Eğer somut bir şey ifade ediyorsa yan anlam. Soyut bir şey ifade ediyorsa mecaz anlamdır diyorsun. Mesela tepenin sırtlarına doğru ilerledik. Sırt kelimesini inceleyelim beraber. Şimdi gerçek anlam mı bu? Yani Ahmet'in Mehmet'in sırtından mı bahsediyor senin benim? Hayır. Doğal olarak gerçek anlam değil. Peki tepenin sırtı somut bir şey mi? Evet, kesinlikle Yan anlam. Bak bu taktik acayip önemli. Can alıcı bir taktik hocam, lütfen kaçırma. Mesela köprünün ayağı oldukça uzundu. Şimdi ayak senin benim ayağım mı bu? Hayır tabii ki, bir kere gerçek anlam değilmiş. Onu anladık. Organ anlamında değilmiş. Şimdi köprünün ayağı somut bir şey mi? Evet, kesinlikle yan anlam. İşte hocam örnek biter mi? Bitmez hocam. Büyük hakaret. Örnek bitti dersen büyük hakaret bu. Dikkat. Yokuşun ağzına kadar koştuk. Şimdi ağız derken az önceki gibi ağzında yaralar çıkmış. Yani yediğin, içtiğin, konuştuğun ağızdan mı bahsediyor? Hayır. Ha, gerçek anlam değil. Tamam, onu anladık. Peki yokuşun ağzı somut bir şey mi? Evet, kesinlikle yan anlam. Gemi okyanusun tam ortasında battı. Şimdi elime iğnenin batması, kıymığın batması, şunun bunun batması mı bu? Hayır tabii ki canım. O zaman gerçek anlam değil. Peki geminin batması somut bir şey mi? Evet. O zaman yan anlam. Yani şirket battı desem mesela mecaz anlam olur değil mi? O çünkü soyut bir şey. Şirketin batması böyle elle tutulan, gözle görülen bir şey değil ki. Soyut. Radyoyu açmak için şu düğmeyi kullan diyor. Radyoyu açmak için şu düğmeyi kullan. Açmak ifadesi burada değerlendirilebilir. Yani bir şeyi böyle kapı vesaire gibi açma durumu tabii ki değil. Somut bir şeyden bahsediyoruz. Yan anlam. Gömleğin kollarını kıvırmak istemişti diyor. Gömleğin kolu. Bak şimdi hocam, bak dikkat. Gömleğin kolu. Yani hocam bildiğimiz insan kolundan mı bahsediyoruz? Hayır. Somut bir şey mi? Evet. Yan anlam. Yolun başına yetişmek için yürüdü. Yolun başı derken baş sözcüğü hocam. Yani gerçek anlam değil. Kafadan bahsetmiyoruz ki. O zaman somut bir şey bu. O zaman yan anlam. Bu arada şu cümlede dikkatimi çeken bir şey var. O da mesela düğme kelimesi. Şimdi düğme diyor ki şu düğmeyi kullan. Bu bildiğimiz gömleği iliklediğimiz düğme mi? Pantolondaki düğme mi bu? Hayır tabii ki. Gerçek anlam değil. Peki somut bir şey mi? Evet, radyonun düğmesi. Somut bir şey, yan anlam. Bu cümlede sanki düğme ifadesi daha hoş gibi, daha doğru, net gibi. Peki. Geldik mecaz anlama. Uyuma hocam. Gerçek anlamdan tamamen uzaklaşma söz konusu ve kesinlikle mecaz anlam soyutluk ifade eder. Yüreğim bu haber sonrası yandı. Desem ki hocam masadaki kağıtlar yandı. Bu gerçek anlam çok net değil mi? Mesela pozlar çıkmamış anlamında fotoğrafların hepsi yanmış ya desem. Yani güzel çıkmamış, karanlık olmuş, fotoğraflar yanmış. Tabii ki yan anlam ama hepiniz yandınız desem ne olur? Mecaz anlam olur. Yüreğinin yanması soyut bir şey, mecaz anlam. Lütfen böyle gidin. Bakın paragraf konusunda da anlatacağım. Bu mecazlı söyleyiş paragrafta da geliyor. Soyut ifadeleri mecazlı söyleyiş kabul edebiliriz. Günlerin akıp gitmesi üzücüydü diyor. Haydi konuşabilirsem. Akıp gitmesi. Şimdi çeşmenin akmasını anlarız.
Yani ne bileyim, burnun akmasını anlarız da günlerin akması hocam. Yani ya elle tutulan gözle görülen bir şey değil ki, soyut bu, kesin mecaz anlam. Tavırlarının ölçülü olması herkesi mutlu etti. Ölçülü ifadesi değil mi? Kesinlikle mecaz anlam. Yani bir gömleğin, pantolonun, kumaşın ölçüsünü anlıyorsun ki sen. Gerçek anlam asla değil. Devam hocam. Çocuğu çok sıktıklarını notlarından gördük diyor. Sıkmak ifadesi değil mi? Bunaltmak, üzerine düşmek. Yani hocam mecazi bir şey bu. Bir şeyi eline alıp sıkmak değil ki. Mecaz anlam. O evine bağlı bir babadır. Bağlı ifadesi iple bağlı olmaktan, gerçek anlamdan bahsetmiyoruz ki. Neyden bahsediyoruz hocam? Mecazi anlamda evine sadık, düşkün anlamında. Tabii ki soyut, mecaz anlam. Umutlarımın yeşermesi. Şimdi bu ağacın yeşermesi değil, gerçek anlam olamaz. Soyut bir şey, mecaz anlam, mecaz. Ham davranışları, ham, mecaz. Bu konuda pişmek için çalışmalısın. Mecaz. Bunlar çok önemli değil mi Allah'ını seversen? Sıkıştığın zaman hemen devreye sokacağın noktalar bunlar. Uyuma lütfen. Çok fayda sağlayacak sana bu anlatım. Açık kalmayacak hocam. Bir sonraki videoda inşallah ben sözcükte anlamı bitirmiş olacağım. İkiye böleceğim bir aksilik olmazsa. Peki terim anlama geldik. Bilim, sanat, meslek dalıyla ilgili kavram kullanmaysa terim anlamı olacak. Tabii ki bu kavramı bilimle, sanatla, o meslek alanıyla ilgili cümleler içinde kullanmalısınız. Mesela evimize güneş gibi doğdun derken güneş terim anlam değildir. Ama dünyanın güneşe uzaklığı hesaplandı dersem o tabii ki terim anlamdır. Yani bana mutlaka o alanı hatırlatmalı. Daldın hocam, haydi bu yan. Haydi bu yan bir kendine gel, daldın. İkiz kenar üçgenin taban açıları birbirine eşittir. Mesela açı kelimesi değil mi burada? Net. Mesela bu konuya bakış açını değiştirmelisin desem terim olmaz. Ne alakası var hocam, neyin peşindesin diye bana sorarsın. Ama o soruyu biliyorsun ben sana sormam lazım. Doğal olarak açı kelimesi burada ikizkenarlar, üçgenler havada uçmuş. Yani hocam terim anlamda, geometrik anlamda kullanılmış. Birinci perde bu sahneyle sona erdi. Yani perdeyi kapat desem oradaki perde terim anlamı olur mu? Olmaz. Güneş geliyor, perdeyi kapat desem. Olmaz. Ama birinci perde bu sahneyle sona erdi. Belli ki işte tiyatrodan bahsediyor değil mi? Onu anlıyoruz sanat dalıyla ilgili. Ayaklı göllerde su tatlıdır. Yani şu ayağını çek bakalım şuradan desem gerçek anlam, terim anlamla ne alakası var? Ama ayaklı göller derken uzantısı olan değil mi? Sağa sola başka yerlere akıntısı olan vesaire, artık neyse ne anlama geliyorsa. Doğal olarak coğrafi bir cümle bu. Doğal sayılardan sonra temel kavramları göreceğiz diyor. Doğal sayılardan sonra temel kavramları göreceğiz. Ya bu matematikle ilgili bir cümle işte. Ben bu cümleyi okuduğum zaman matematiksel bir cümle olduğunu az çok anlayabiliyorum. Doğal sayı var, temel kavram var. Fazlasıyla terim anlamına yüklü olan bir cümle bu. Peki arkadaşlar, uzattım. Ne yapacağımızı hemen tekrar bir göstereyim size. Konu kapsamında ilk videomuzda hemen bir bakayım ekrana şöyle adam akıllı. Evet, fena görünmüyor.
Gerçek, yan, mecaz ve terim anlama son verdik. Şu geriye kalanları ise arkadaşlar çok burada ikileme ve deyim çok değerlidir, onu söyleyeyim. Geriye kalanları ikinci videoya toplamak istiyorum. 2, 3, 5 diye uzatmanın bir manası yok. En azından konu anlatımlarını, çalışmaları yapabiliriz, uzatabiliriz. Şu kısmı ikinci videoda çekeceğim. Sonrasında küçük bir uygulama videosu atabilirim. Bir tane yeterli olur sözcükte anlam için. Sonrasında cümlede anlam bizi bekleyecek inşallah. Onu da böyle ikiye bölüp anlatmaya çalışacağım. Sonra da paragraf. İnşallah Şubat'ın sonuna kadar bitirmiş olacağız. MSÜ kampını kaçırmayın arkadaşlar. Müthiş bir kamp o. Biliyorsunuz harika uygulamalar var orada. İsim diyorum, isimle ilgili binlerce örnek, onlarca örnek. Lütfen kaçırmayınız. TYT'ye girecekler. Zaten kaçırmamalı onlar. Kesinlikle takip etmeli. 2020 sayfa kaçırmamalı. KPSS'ye girecek arkadaşlar da müthiş. Yani tekrar amaçlı, konuyu oturtmak amaçlı kesinlikle kullanmalılar. Peki uzattım. Bir sonraki videoda inşallah görüşmek üzere arkadaşlar.